Uranüs İkizler Burcu'ndaki seyahatine başlıyor. Tam da 7 Temmuz 2025 günü. Ama gelin şöyle önce bir tarihlere bakalım. Sonrasında da Uranüs'ün İkizler'deki seyahatinin çok kısaca, çok ana hatlarıyla ne gibi etkileri açığa çıkarabileceğini şöyle değerlendirelim. Şimdi 7 Temmuz 2025'te Uranüs İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. 5 Eylül'de Uranüs İkizler Burcu'nda durağanlaşıyor ve 7 Eylül'de Uranüs İkizler'deki retrosuna başlıyor olacak. Sonrasında 8 Kasım'da Uranüs retrosu Boğa burcunda devam ediyor. Yani Uranüs resmen Boğa ile henüz vedalaşmıyor. Yeniden şöyle bir oraya uğrayacak. Onu demek istiyorum yani. Sonrasında 3 Şubat 2026'da Uranüs 27 derece 27 dakika Boğa burcunda durağanlaşıyor ve 5 Şubat 2026'da da resmen Boğa burcunda düz hareketine devam ediyor olacak Uranüs. Sonrasında 26 Nisan 2026'da yeniden İkizler'deki seyahatine başlıyor olacak ve 23 Mayıs 2033'e kadar da Uranüs İkizler Burcu'ndaki seyahatine devam ediyor olacak. Şimdi öncelikle çok kısaca Uranüs'e baktığımızda neler aklımıza geliyor? Özgürlük değil mi? Hatta bu depremsel mevzulardan, boşanmalardan, ani durumlardan da hep bahsederken bir Uranüs etkisi söz konusu olabiliyor genellikle ama şimdi oraya girmeyeceğim. Çok ana tanımıyla dediğimiz gibi Uranüs özgürlükle, bağımsızlıkla, şaşırtıcı ve ani olaylarla çok ilgili bir gezegen. Beklenmedik denge bozucu durumlarla esasında birazcık özdeşleştirebileceğimiz, bağdaştırabileceğimiz bir gezegen. Esasen de şöyle de denilebilir bana kalırsa Uranüs. Var olan düzeni, var olan o denge diye tanımladığımız şeyi gelip o bütün asiliğiyle hani yeni ve başka bir düzen ve denge getirmek için bozan, cesur tabiatlı da bir taraftan bir gezegen aslında. Özellikle uyanmayı seçmeyenler için ani bir tokattır çoğu zaman. Artık yeter anla dersini, anla artık bu durumu diyen bir tarafı da vardır. Sistem size bütün mesajları gösterir gösterir. Nasıl olsa aman sonra anlarım, sonra hallederim dediğimiz her şey de böyle devreye girer. Bizi artık aniden yatağımızdan kaldırmak için de diyebiliriz aslında. Çılgın bir gezegen olarak da tanımlanabilir esasında. Bana kalırsa cesur bir tarafı da var. Yani çılgın dediğimiz nedir? Normun içinde norma uygun hareket eden, işte başını her şeye eğen, anlatabildim mi? Eğebilen, her şeyi kabul eden kişiler aslında o cesarete, o asiliğe ve bir şeyi artık o bozuk giden, işe yaramayan sistemi bozma enerjisine ve meziyetine çok sahip değildir. İşte Uranüs onların tam zıttıdır.
Belki de o hepimizin yapmak istediği ama yapamadığı şeyi yapar. Oyunun dengesini bozar. Dediğim gibi yeni bir denge getirebilmek adına. İşte ayaklanmaların, devrimlerin bir nevi temsilcisidir de diyebiliriz. Kendine has, özgün olandır da bir taraftan bana kalırsa Uranüs. Ve Uranüs ikizlerdeki yolculuğuna başladığı zaman şöyle denilebilir çok basit bir anlatımla: iletişim ve düşünce özgürlüğü geliyor. Biraz daha açacak olursak, kısaca anlatmak istiyorum tabii sıkılmayasınız diye. Çünkü sıkılıp kapatılabiliyor video. Onun için özet geçmek istiyorum. Esasında iletişim ve düşünce özgürlüğüyle bağlantılı olarak baskıların ve alışılagelmiş düzenin artık tamamen biteceği bir sürece giriyor olduğumuzu söyleyelim. Özellikle ilk etap 7 Temmuz ve 8 Kasım aralığına çok dikkat edin. Yeniden boğaya dönmediği o süreçte, yani şu an 7 Temmuz'dan 8 Kasım aralığına kadarki zaman diliminde izleyelim bakalım neler olacak. Özellikle de gençler bu konuda çok ciddi rol oynayacak diye düşünüyorum. Ve 2033'e kadarki zaman diliminde birçok şey değişecek. Özellikle eğitimle bağlantılı, özellikle ilköğretim, orta öğretim, işte lise, o dönemlerle bağlantılı çok ciddi değişimler olacak. Çok ciddi büyük ihtimalle sarsıntılar olmak durumunda olabilir, olacak gibi görünüyor ve bu değişecek olan şeyler mütemadiyen olacak büyük bir ihtimalle. Bir kere değiştirdik tamam değil, kendi içinde de böyle sarsıntılara sürekli olarak bir şeylerin alaşağı edilip, hani deprem gibi düşünebilirsiniz, yıkılarak yeniden yapılanmasına çok açık bir zaman dilimi içinde olacağız. Daha büyük perspektiften baktığımızda da özellikle 2033 senesine kadarki zaman diliminde ve özellikle eskiler için biz de belki arada kalan dönemiz bu bağlamda ama özellikle belli düzenlere, belli alışılagelmiş durumlara iyice sistemini alıştırmış olan kişiler için çok zorlayıcı bir döneme giriş yapıyor olduğumuzu söyleyebilirim. Genç nesil çok kolay adapte olacak birçok şeye büyük bir ihtimalle. Hele ki bu Uranüs ikizlerle birlikte açığa çıkacak olan şeylere çok kolay adapte olacaklar. Bardağa göre şekli alacaklar, kaba göre şekillerini alacaklar ama daha eskiler, özellikle de kalıpların içinde yaşayan kişiler için, daha sabit kişiler için çok zor bir dönem olabileceğini düşünebiliriz. Bir taraftan da zihinsel anlamda sorunlara çok açık bir dönem, akıl rahatsızlıkları ciddi anlamda artış gösterebilir. Zaten bakın sistemin ilerleyişi, o eş zamanlılık ve şu anda yaşadığımız şeyler de bize gösteriyor oraya doğru ilerliyor olduğumuzu. Bundan 100 sene önce de baksaydık yine bu zaman dilimi içinde Uranüs ikizlerde olacaktı ve yine benzer tahminleri yapabilirdik.
Bunu da şey için söylemek istiyorum. Zaten bellidir diyenler de var aranızda. Böyle astrolojiyle alakalı gerçekten bilgisi olmayanlar öyle söyleyebiliyor ama demek istediğim hani o eş zamanlılığı araştırarak da baktığımızda çok enteresan. Ve büyük ihtimalle evet zihinsel problemlere de, dengesizliklere de, akli dengesizliklere de ciddi anlamda daha fazla açık olabilecek bir zaman dilimi içerisine giriyor olabileceğimizi söyleyebilirim. Teknoloji şimdi yapay zeka en yakın dostu oldu <laughs> birçok kişinin farkındayım ve bunun gidişatı yani tamam bir taraftan iyi ama bir taraftan bizi çok ciddi tehlikeler bekliyor gibi düşünüyorum. Hem de aklı başında olduğunu düşündüğümüz kişiler de ciddi anlamda bence tehlikeye açık olabilir ama teknoloji daha da tavan yapacak büyük olasılıkla. Zaten Plüton da Kova'da. Şu anda hayal edebildiğimizin çok ötesinde bir şeylere ciddi anlamda hazır olun. Birazdan özellikle bazı zaman aralıkları da vereceğim bu açıdan sizlere. Daha böyle büyük ani sürpriz yok artık diyeceğimiz, özellikle teknolojiyle bağlantılı yok artık diyebileceğimiz ya da eğitimle bağlantılı, iletişim temalarıyla bağlantılı yok artık denilebilecek durumlar. Hani o hologramlardan falan bahsediliyor. Belki onlar artık devrede olacak gibi düşünebilirsiniz. Bir örnek tabii bu, daha da çoğaltabiliriz. Fikirsel özgürlük zamanındayız demiştik zaten, özellikle iletişimde, dilde, zihinde, var olan sistemde ciddi anlamda dengeler bozuluyor. Fikirsel ayaklanmalar, var olan düzenin, dengelerin sıklıkla, bunun altını çizmek istiyorum, sıklıkla bozula bozula sürekli olarak daha yeni, daha başka bir forma ulaşmasını gözlemleyeceğiz. Yani bu değişim bir kere de olmayacak gibi. Sıklıkla şu an bir şeye alışacağız. Mesela 2 ay sonra başka bir şey, bir sene sonra başka bir şey. Sürekli adapte olmamız gerekecek bir şeylerin yıkılıp yeniden yapılmasına gibi de düşünülebilir esasında. Ve mesela bir şey olacak, örnek veriyorum. Asi bir şekilde ayaklanılacak mesela X konuyla alakalı. Sonra yine başka bir konuyla alakalı bir durum meydana gelecek, ayaklanılacak, devrimler olacak, örnek veriyorum. Yani şu anda yaratılan şeyler belki artık işe yaramayacak. Birden sarsacak, sonra başka bir şey yerine konulacak. Sonra yine o da birden sıfırlanacak gibi de düşünebilirsiniz. Yani stabil bir düzen çok bekleyemeyiz aslında. Çok daha böyle o zihnen bizi özgürleştirecek, o sonsuz belki olasılıkların varlığını daha net bir şekilde anlamaya başlayacağımız bir taraftan da stabilite bozucu durumlar olacak gibi. Yani dediğim gibi tek bir şey olup değişmeyecek. Sanki onlarca yüzlerce şey olacak. Hem de ard arda sıklıkla birbirine bağımlı ya da bağımsız birçok şey olacak ve bayağı böyle fokurdamaların, bazen büyük dalgaların, bazen aşırı iniş çıkışların olduğu bir süreç olabilir. İletişimin de renkleneceğini söyleyebilirim. Ben renklenecek diyorum ama tabii bu renkler hatta Daha önce hiç bilmediğimiz renkler, hiç bilmediğimiz tonda renkler de söz konusu. Hem iletişimde hem eğitimde vesaire vesaire. Sonra önemli tarihler şunlar. Özellikle Ağustos, Eylül, Kasım, Ocak 2026, Temmuz 2026 süreçlerine çok dikkat çekmek istiyorum. O dönemlerdeki uçuşumuz, o dönemlerde özellikle bu bahsettiğim durumlar daha fazla ortaya çıkabilir. Evet, benim notlarım kendimce hazırladığım bilgiler bu şekildeydi. İnşallah da katkısı, şifası bol olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha farklı, daha bilgi katan videolar çekmek istiyorum çünkü sizlere. Bakalım bundan sonraki videomuz ne olacak? Yorumlarınızı dediğim gibi bekliyorum. Güzel bir transit olur inşallah hepimiz için. Sevgiyle kalın.